2019-2020 sezonunda oynanan maçlar sonunda 32 puanla Ankaragücü ve Kayserispor'la birlikte ligden düşen 3. takım olan ancak daha sonra TFF Yönetim Kurulu'nun liglerde küme düşme olmayacağı yolundaki kararı üzerine önümüzdeki sezonda Süper Lig'de mücadele edeceği açıklanan Yeni Malatyaspor'da transfer çalışmaları sürüyor.
Karşısından geliyor, evet.
Bu sezon 16 puanla 32. sırada yer alan ve küme düşmenin kaldırılmasının ardından Süper Lig'de yoluna devam edecek olan Malatya temsilcisinde yönetim kadro oluşturma çalışmalarını sürdürüyor. Geride kalan sezonda Jahovic, Guilherme ve Bifouma gibi isimleri elinde tutamayan sarı siyahlı takım hem yerli hem de yabancı transferinde kamp programına kadar mesafe almak istiyor.
Bugün de var ya 35 derece. Böyle beraber 37-38 vardır hissediyorum.
Transfer çalışmalarını sürdüren ve önümüzdeki sezon korkulu rüya yaşamak istemeyen Yeni Malatyaspor'da listenin ilk sırasında Fenerbahçe'nin orta saha oyuncusu Alper Potuk yer alıyor. Sarı siyahlı takım devre arasında da çok istediği ancak kadrosuna katamadığı Potuk'un transferini ciddi bir teklif vererek bitirmek istiyor. Sarı lacivertli takımla 30 Haziran 2022'ye kadar sözleşmesi bulunan Potuk, 2019-2020 sezonunda Süper Lig'de 5, Türkiye Kupası'ndaysa 3 karşılaşmada görev aldı. Fenerbahçe'de şu ana kadar 214 karşılaşmaya çıkan ve 17 gol 28 asistlik bir performans sergileyen 29 yaşındaki orta saha oyuncusu uzun yıllar Eskişehirspor'un formasını giydi. 2013-2014 sezonunda Eskişehirspor'dan Fenerbahçe'ye 7 milyon euro bonservis ücretiyle transfer olan Potuk, Türk milli takımının da formasını giydi.